Arkadaşlar herkese merhaba, hayırlı günler. Acaba diyorum bizim Azap, küçük Azap annesi Duman'ı anlıyor mu? Demin videonun başında gördüğünüz bir ilgi var, alaka var. Hayvan hissediyordur belki de. Duman hakkında şöyle söyleyeyim. Hatırlıyorsunuz Duman'ın şişi tamamen indi artık. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Şu ayağıyla şu ayağın arasında müthiş bir fark vardı. Şimdi artık neredeyse hemen hemen eski haline döndü. Şurada bir şey var arkadaşlar. Bakın Duman'ın şurada bir kemik çıkıntısı var. Yüksek ihtimal Duman'ın omzu çıktı. Bunun tedavisi de nasıl yapılır bilmiyorum. Görüşmelerdeyiz. Görüşme yapıyoruz. Ne yapılabilir? O omuzdan çıkıksa bu yerine oturtulabilir mi? Ama Duman'daki o felaket bir şişlik vardı biliyorsunuz. Yani böyle patlayacak gibiydi. Enfeksiye ilacıyla tamam. Enfeksiye ilacıyla bunu artık şişini indirdik. Şiş indikten sonra şurada bakın şöyle bakın görüyor musunuz? Bakın gözle görülüyor kemik. Bu omuz çıkmış ya da kırılmış ama biz buna çıkmış olarak bakıyoruz. Yani yüksek ihtimal çıkmış olarak bakıyoruz. Bu çıkık nasıl olacak? Şimdi bu yoğunlukta işte koyunlar, köpekler, çiftlik nasıl yapacağız? Uzak bir yere gidersek nasıl olacak bilmiyorum. Bunları şu an araştırma içerisindeyiz ve maşallah bizim Mermi Yıldız formuna kavuştu. Düzeldi. Bayağı bir hırpalanmıştı. Kendine geldi. Biz böyle zayıflar gibi oldu. Tekrardan toparladı. Yürüyor. Yani yavaş yavaş tamamen toparlanacak. Tamamen kendi haline gelecek. Buna da şükür arkadaşlar. Yani o gün geldiğimizde Yıldız'ı yerde ölü bulabilirdik. Çünkü yani öldüresiye girişmişler. Yıldız Hanım da demek ki dayanıklıymış. Fındıkım. Aferin benim kızım. Sen işte gider bulaşıyorsun millete. Tamam mı? Başına belayı alıyorsun ondan sonra Yıldız Hanım. Millete bulaşa bulaşa başına belayı alıyorsun. Fındıkım. Heh, bir daha yapma, tamam mı? Şöyle denilmişti. Yıldız artık eskisi gibi kimseye bulaşamaz. Yıldız hala aynı arkadaşlar. Gene gidiyor Zeyno'ya hırlıyor. Dumana hırlıyor. Yıldız Hanım değişmez. Hamilelikte artık daha 70 güne yaklaştık. Bu saatten sonra bir şey olacağını düşünmüyorum. Azapta mı bir problem var? Bilmiyorum ama yani Azapta bir problem olacağını düşünmüyorum. Yani neden olsun ki? Daha yani Azap 7 yaşına bu Nisan'da girecek. Azapta bir problem olacağını çok düşük bir ihtimal yani böyle. Ama Allah korusun istemem öyle bir şey olmasını.
İnşallah öyle bir şey değildir. Bazen olabiliyor. Dişiler tutmuyor. Yılda bir sefer tutuyor. Bu tür durumlar olabiliyor. Yani her kızana geldiğinde doğuracak diye bir kaydı yok. Bazı köpekler yılda bir kere tutar. Yılda iki sefer kızana gelir ama yılda bir sefer tutar. Böyle durumlar yaşanabiliyor. Azapta öyle bir durum olmasın. Yani şimdi Gurce ile eşleşti. Dumanla eşleşti o dönem. Gurce'den tutmadı. Hey! Piton, öyle şeyler görmeyeyim oğlum. Yani Gurce'den tutmadı ama Duman'dan tuttu. Öyle bir problem olmuş olsa o dönem ikisinden de tutmazdı. Yani Duman'dan tuttuğuna göre demek ki Azap'ta bir problem yok. Mantık olarak Gurce'de bir problem olduğunu ya da yılda bir sefer doğurduğunu anlamış olabiliriz. Azap'ın da önünde uzun zamanlar var. Piton. Bak Yıldız'a mı yapıyorsun? Kime yapıyorsun? Gel Azap. Gel oğlum. Yaklaşma ona. Bu arada getirdiğim barınaktan aldığım köpek şu an içeride. İlk getirdiğim bir antibiyotik yaptım. Gel, gel, gel. Hadi gel. Buradan uzaklaşalım. Ne olur ne olmaz. Azap'a bak Azap. Eşek, eşek. İlk getirdiğim bir antibiyotik yaptım. Sonra bugün bir zimek vurdum. İç dış parazit, uyuz işte veya işte parazitleri önleyici. Veterinerle görüştüm. Vitamin de verebilirsin dedi. Çok şükür yemesi içmesi iyi arkadaşlar. Yani canavar gibi yiyor. Zaten o gün arabaya bindirdim. Gittim bütün tavuk aldım onu. Önüne attım. Öyle bir yedi ki hayvan. Yani haşa haşa böyle nefes nefese kalarak yedi. Yani demek ki tam da tahmin ettiğim gibi o orada biraz pasif kalmış. Diğer köpekler onu yedirmemiş. Tabi böyle yemeye yemeye demek ki dalmışlar da boğulmuşlar da hayvan vücut direnci düşmüş ve hastalığa yakalanmış. Çok şükür burada yemesi içmesi gayet iyi. Dediğim gibi bir hafta sonra 10 gün sonra biz yemek daha vuracağım. Tüy, çünkü tüy rengi biraz kötü. Tüy rengi toparlayacak. Antibiyotik tedavisini 3 sefer 4 sefer devam edeceğiz. Bu antibiyotiği vuralım. Vücuttaki mikrobu şeyi bunları arttırsın. Önlesin. Vücut direncini arttırsın. Aradım bu arada. Barınak sahibine. Niye öyle bir şey yaptın dedi. Dedim vallahi abi ne yapayım dedim. Dayanamadım. Aldım götürdüm. Tamam dedi, sıkıntı yok.
Onu şöyle biraz o zimek birkaç gün etkisini göstersin. Sonra çıkaracağım. Aslında dediğim gibi riskli bir durum. Yani hayvan hasta. Buraya getirdik. Buradakilere de hastalık bulaştırabilir. O yüzden onu bir şeyle yıkadık. Zimekle. Olmazsa şöyle hafif çamaşır sulu bir ılık suyla da vücudunu böyle bir yıkarız. Vücuttaki mikropları kırsın. İnşallah iyi olacak. Adı da şanslı olsun. Şanslı koyalım. Dediğim gibi toparlandıktan sonra burada onu inşallah izleyicilerimiz içinden sahiplenmek isteyen olur. Ya da ben şey demiştim, yani götürür bir yere bırakırım, hani hayata devam etsin diye bir yere bırakırım, hastalıktan kurtarırım. Yani ne yapar ne eder onu mutlaka bir yere veririm. Bir bakacak birilerine veririm, bir ailesi olsun, ilgilenen birileri olsun, sokakta gezeceğine ne bileyim işte belki mala davara gider, peşinden gider veya işte çok iyi bir yer çıkar, bir aile çıkar, onu biz almak istiyoruz diye. Şanslı şimdilik burada tedavilerini yapacağız, düzelteceğiz. Ondan sonra yeni ailesine kavuşturacağız. Azap. Paşam bu eşşoğlu eşek senden ne istiyor lan durup durup sana havlıyor hırlıyor. He? Ulan döve döve sen bıktın o bıkmadı. Tosunum benim. Azap eşeğim benim. Senin oğlun bomba gibi geliyor vallahi. Azap bana o kadar düşkün ki arkadaşlar. Küçük Azap. Çok da güzel gelişiyor maşallah. Çok baba yiğit olacak. Azat da o seni dövecek büyüyünce. Ulan sen misin diyecek benim babama böyle yapan. He Azat? Yeni bir bomba geliyor oğlum. Onun adı 7.65 değil, o bayağı büyük olacak. Zao. Zaoşki. Ne yapıyorsun paşam? Eşek. Dal. Ver patini. Nasıl gidiyor Zalo? Hı? Bugün bakıyorum da durgunsun. Hı? Mış Zaloşki.
Bir karar verdim arkadaşlar. Buraya hoca çağıracağım. Böyle burada kapının önünde bir nazar <laughs> duası okutacağım. Böyle bize, köpeklere, her şeye. Vallahi anlamadım ya. Yani bu tür şeyler olabiliyor ama artık yani gerçekten izleyicilerimiz de yazıyor. Nazar nazar yani bakıyorum. Burada yukarıda şey var bizim Kur'an kursundan bazen geliyorlar. Ethem Hoca var. Bazen sohbet muhabbet ediyoruz bu yolu geçerken uğruyor. O hocayı çağıracağım buraya. Hocam diyeceğim şöyle bir güzel bir nazar duası okuyalım bize. Şu nazara gelmeyelim. Göz önündeyiz. Yani böyle bir niyetim var. Sabah şimdi tek oldum. Babam yani bir aksilik olmazsa yarın binecek. Annemle olduğumuz için işte annem şöyle bir davarı götürüyor suya. Şöyle şuralarda bir otlatıyor şöyle. Çok yukarı çıkmıyor tabii. Şöyle bir gidiyor. Ben o sırada içeride işte müsürleri süpürüyorum. Ondan sonra samanını koyuyorum. Geliyorum buradan arpa alıyorum. Arpayı hazırlıyorum, koyuyorum. Faça arkadaşlar yılların davarcısı gibi. Annemle beraber gitti davara. Tin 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 tin. Sonra ben gittim davarı çağırdım böyle getireceğim buraya. Baktım Faça arkasından geliyor. Yani bu bizim Faça gerçekten genetik herhalde. Tam davarcı. Davarı çok seviyor. Koyunlar da ürkmüyor, enteresan. Façanın bu huyu güzel. Yarın öbür gün davara gider gelirler. Yanına da bizim küçük azapı ekleriz. Sultan böyle yavaştan davarcı yaparız. Gel, gel, gel. Azap. Küçük azap. Aralık ayındayız ve hava çok güzel. Resmen bahar geliyormuş gibi. Tabii böyle durumlar olduğu zaman koyunlarımızın otlaması için güzel oluyor. Yıldız gerçekten çok dayanıklıymış. Yani 3-4 gün sağlam yattı arkadaşlar. Yani baya yani ölümle kalım arasında gibi bir durum vardı. Bir anda toparladı. Bizim Azap geziyor bazen. Yani gezmesini istiyoruz böyle gezsin ama işte korkuyoruz. Bir yere gider takılır bir şey olur, tilki gelir. Az önce de mesela ortalıktan bir yok oldu. Panik oluyorum yani hemen.
Aferin benim yıldızıma. <laughs> Mermi yıldız. Mermi yıldız. Mermi gibi gittin duvara tosladın iki tanesine birden. Yani biz hala şeydeyiz arkadaşlar. Yani tahmin olarak söylüyoruz. Yani bazıları şey yapar. Kurtla saldırmış. Kurtla boğuşmuş. Diyemiyoruz. Yani ne diyoruz? Yani köpeklerle olmuştur yani bunun mantığı olarak. Ama çok enteresan bir durum. Yani şu an mesela Zeyna'yla bir şey olmuyor. Azap ne gördü? Aa, azap. Azap. Uçan, kaçan, hareket eden her şeye böyle. Bazen diyorum ya videolarda, Azap şurada bir şey görsün. Şurada bir şeyin hareket ettiğini görsün. Ne olursa olsun ya, kurt olsun, başka bir iş, tereddütsüz buradan fırlayıp gider. Ah benim yıldızım. Güzel kızım. Zao. Ne oldu Zao? He? Moralin bozuk. Zauşki. Akıllandıramaz Zalo. Bakıyorum da bu aralar koyunlara moyunlara şey yapmıyorsun. Ya anladın herhalde bizim olduğumuzu. Hı? Alışmışsın tabii köpeklere. Bir anda böyle farklı bir şey görünce dedin ki herhalde Uğur bize yemek getirdi. Hiç zahmet vermeyelim, o hazırlamadan ben götüreyim. Bu Sultan bizim küçük Azap'ı alıp alıp bir yerlere götürüyor. Yani mecbur gezecek, gezmesini istiyorum. Şöyle bir 6-7 aylık olsa daha iyi olacak. Şimdi şöyle bir şey var gerçekten atalarımızın sözünden gene. Sakınan göze çöp batar. Bu bizim yavrularda öyle, ne kadar üstüne düşsek kayıplar o kadar çoğalıyor.
Yani azapa da mecbur. Yani üstüne düşüyoruz. Belki de biz fazla panik yapıyoruz. Yani oysa hayvan gezip dolanıp geliyor. Gel, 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 gel. Haydi gel. Aha. Lan <laughs> gel bakayım buraya. Azap. Bir anda çıkıyor böyle bir karşımıza. Herif, herif. Gel, gel, gel. Şu ense damlasından aldım, damlattım. Yani bir aya yakın oluyor. Normalde 3 ay falan etkisini gösterir ama böyle bir kaşınmalar oluyor bazen. Aferin benim. Yıldız'ım beni çok seviyor. Yıldız'ı da barınaktan aldık. Yıldız Hanım beni çok seviyor. Önceki hayatında ne yaşadı bilmiyorum ama Yıldız beni çok seviyor. Yani burada köpeklerime müthiş sevgi veriyorum. Yıldız da beni çok seviyor. Bakalım şanslı şu anki haline göre biraz tabii çelimsiz, suratı bile tam net belli değil. Yaman'a benziyor gerçekten. Yaman'ın suratına benziyor. Biraz toparlasın. Şanslı Hanım bakalım neymiş. Bu arada beğendiyseniz şanslı kalsın. Birçok isim tavsiyesi geldi ama dikkat ettiğime göre şanslı biraz daha fazlaydı. Şanslı da bence yakışıyor, güzel oluyor. Çok şükür ki yemesi içmesi iyi. Yani <clears throat> yemeden içmeden kaynaklı bir sıkıntı olsaydı, yemek yemeseydi daha kötü bir vaziyet olacaktı. Ama yemeğini yiyor. Kısa sürede inşallah toparlar. Yıldız Hanım'ımıza maşallah. Yıldız Hanım bir hafta içerisinde sahalara tamamen geri dönmüş olacak. Daha iyi, daha güzel olacak. Yani çok şükür öyle bir büyük bir problem atlattık.
Yıldız Hanım'a bir şey olsaydı hepimiz çok üzülürdük. Duman içinde onu söyledim arkadaşlar. Bakacağız dumanın ne olacak? Çıkağa nasıl bir şey yapacaklar? Bunun bilgilerini size vereceğim. Yani burada bir ilaç aldık buradaki veterinerden. Kullandık, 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 kullandık. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir değişim olmadı. Ankara'daki hocayla görüştük. Onun söylediği ilaçla düzelttik. Şimdi bakalım o omuzuyla ilgili ne yapılacak. Azap, azap, azap büyüyor ya maşallah. Gözümüzün üstünde, gözümüz üstünde olsun, gezsin, fazla uzaklara gitmesin. Dolansın, güneş alsın, keşfetsin, öğrensin, büyüsün. Herkese hayırlı günler dilerim. Yıldız'ın durumu iyi. Duman hakkında bilgiyi vereceğim. İçerideki şanslı kızımızı da Allah'ın izniyle tedavi edeceğiz. Dediğim gibi orada olmuş olsaydı büyük bir ihtimal ölebilirdi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ya Zeynep'te bir şey var. Zeyna yerim ağrıyor. Ne oldu Zeyna? Bir durgunluk var Zeynep'te. Dur bakayım. Ayağım mı ağrıyor? Kulağından bir şey var Zeyna. Dur. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tamam. Tamam Azap. Ne oldu kızıma? Ben burada bir şey yok Zeyna. Sen her şeye mıyaklıyorsun Zeyna. Fındık Zeyna. Ayağından bir şey var yoksa. Ne oldu kızıma benim? Tamam tamam tamam. Kulağından bir şey var. Yo. Allah Allah. Tamam tamam tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Azap Reis gezsin. En yakın arkadaşı Sultan. Gözümüz üzerinde. Herkese hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.